Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. El Halim isminin anlamı, özellikleri, zikir sayısı nedir? Bunlara bakacağız arkadaşlar. El Halim, yarattıklarına karşı çok yumuşak davranan arkadaşlar. Onları kırmayan, incitmeyen. Suçluların cezasını vermeye gücü yettiği halde cezalandırmayıp onlar hakkında yumuşak davranan ve erteleyendir. Hani diyor ya, korkudan gözlerinin dışarı fırlayacağı güne erteliyorum diyor. Bazılarının da cezasını veriyor. Hani tam değil de yani yine cezalandırıyor. Cezalarını geriye bırakan, acele ve kızgınlıkla hareket etmeyen, sinirlenmeyen, yani sabreden arkadaşlar. Allah sabredendir. Yani kendisine küfredene bile rızkını vermeye devam ediyor. İşini rast getiriyor. Kendisine küfredene bile kızmıyor. Oldukça yumuşak davranıyor ki söz verdi çünkü size. Bu dünya bir imtihan. Ne yaparsa yapacak ve öldüğü zaman o imtihan bitecek. Ceza ve ödül sistemi baş, başlayacak. Ha, küfreden kişi öldüğünde cezası başlayacak. O zaman El Halim ismi devreden çıkmış oluyor çünkü yok. O zaman devreye El Kahhar, El Cebbar gibi isimler devreye girer ki El Kahhar arkadaşlar, yani depremlerin, felaketlerin oluşmasına sebep olan isimdir. Allah esirgesin. Arkadaşlar, Allah günahları yüzünden kullarına olan lütuf ve ihsanını esirgemez. Dediğimiz gibi kendi kötülük yapanlara, kendine küfredenlere bile rızkını vermeye devam ediyor. Aceleyle ve kızgınlıkla davranmaz. Çok yumuşak davranır. Ceza vermekte acele etmez, süre tanır. Arkadaşlar, zikir sayısı seksen sekizdir. Ne için okunur? Arkadaşlar, kolay öfkelenen, öfkelendiği zaman küfür eden kişilerin küfürden vazgeçmesi için, öfkelenmemesi için, öfkesine hakim olabilmesi için, sinirle hareket etmemesi için, yani sinir kontrolü için okunan bir isimdir bu isim. Kendinizden güçlü birinin size karşı kötü davranmasından korkuyorsanız o kişiye karşı bu ismi okuyabilirsiniz. Huysuz insanlarla mücadele, çirkef dediğimiz iş yerinde çok vardır, başka yerde çok vardır. Onların şerrinden korunmak için okunan, onları yumuşak bir insan, yumuşak huylu hale getirmek için de okunan bir isimdir arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın.